Merhaba sevgili çocuklar, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Sevgili dostlarım hazır. Problem çözeceğiz bu videoda. Sizler de hazırsanız, problemleri bir yere yazdıysanız, sizin de böyle neleriniz, kilogramlıklarınız, birer kilogramlıklarınız hazırsa hadi problem çözmeye başlayalım. Ne yapıyoruz problemi önce? Okuyacağız. Okuduktan sonra da bakın uygun şemamız var. Uygun şemamızda bunların gereken bilgilerini yazdıktan sonra problemleri çözeceğiz birlikte. Hemen renkli bir kalem alıyorum elime. Okuduğum problemlerin önemli yerlerini çiziyorum. Bakın neymiş? Ayşe ile annesi pazardan 2 kilogram elma, 3 kilogram karpuz aldılar. Evet, ayrıca karpuzun 2 katı kadar da domates aldılar. Ayşeler pazardan bakın toplam kaç kilogram meyve ve sebze aldılar? Neler almışlar? 2 kilogram elma. Bakın burada uygun şemamız da var. Hemen altına 2 kilogram yazabilirim. Değil mi? Evet, problemi anlamak açısından uygun şemayı çizmek, altına bilgileri yazmak son derece önemli. 3 kilogram karpuz, bakın karpuz 3 kilogram. Peki ayrıca karpuzun 2 katı kadar da domates aldılar. 2 kat deyince domateste kaç tane 3 vardır değil mi? Evet, kaç tane vardır? 2 tane vardır değil mi? 2 katı diyor çünkü. 3 artı 3. Buralara da kilogram yazalım. Evet. 3 kilogram. Evet, aldılar. Ayşeler pazardan toplam kaç kilogram meyve aldılar? Dediklerine göre bakın bütün bu meyvelerin hepsini istiyor değil mi? O zaman şöyle renkliyle altından çizsem. Evet, kaç kilogram? Peki şu aralara da artı koysam nasıl olur acaba? Değil mi? Problemi çözerken hepsini almışlar bunların. Bunların hepsi kaç kilogram diye soruluyor. Ne yapacağım o zaman? Kararımı da verdim. 2 kilogram burada. Evet. Ne yapalım? Hepsini toplayabiliriz. Ama ilk önce isterseniz şu domateslerin kaç kilogram olduğunu bulalım. Bakın burada. Kaç tane 3 görüyorsunuz? Evet. 2 tane 3 değil mi? 2 kere 3. O da eşittir 6 kilogram. Şuraya yazabilirim üstüne artık. Ya da şuraya da diyebilirim. Eşittir 6 kilogram. Bakın 6 kilogram. Peki 2 kilogram, 3 kilogram ve 6 kilogram sonra ne yapmalıyım? Değil mi? Toplam ne kadar aldığımı bulmak için toplamalıyım. Evet, hemen yazıyorum. 6 kilogram. Bakın bunu yazdım. 3 kilogram ve 2 kilogram. Topluyorum. 6, 3 daha 9 değil mi? 2 daha 11 kilogram. Şimdi modeller çok güzeldi. Bu modellerle yapalım aslında bunları. Bakın 2 kilogram elma. Bakın üzerine koyuyorum elmanın 2 kilogram. 3 kilogram karpuz hemen.
Farklı modeller kullanırsam çok çok daha iyi görünmesini sağlayabilirim. Bakın 3 kilogram. 3 kilogram karpuz. 2 katı kadar da bak 2 katı deyince 2 tane 3 koymalıyım değil mi? 2 tane bakın bir tane 3 ve bir 3 daha koymalıyım ki 2 katı kadar da domates almışlar. Onu hemen göreyim. Bakın. Gördük mü? Hemen bakın modellerle bile hemen işlemi yapabiliriz. Toplam kaç kilogram aldılar diye soruyordu. 3. Evet, bir 3 de burada var. Bakın 6. Bir 3 de burada var. 9. 2 kilogram da elma var. 10, 11 kilogram. Peki biz ne bulmuşuz? Bakın 11 kilogram. Evet. Bunu bulduktan sonra bir sonraki probleme geçelim sizlerle birlikte. Evet, devam ediyoruz sizler için hazırladığımız problemlere. Diyor ki renkli kalemimi elime aldım. Problemi dikkatli okuyorum. Önemli yerlerin altlarını mutlaka çiziyorum. Elif'in annesi aldığı bir kasa çileğin, Elif'in annesi bir kasa çilek almış. 3 kilogramı ile reçel yaptı. 3 kilogramı ile reçel yaptı. 2 kilogramı ile dondurma yaptı. Kalan çilekleri de Elif ve arkadaşlarına verdi. Bir kasa çilek 6 kilogram. Bir kasa çilek 6 kilogrammış. Buna göre, olduğuna göre Elif ve arkadaşları kaç kilogram çilek yedi? Hadi bir daha bakalım probleme. Bir kasa çileğin, bakın burada bir kasa çilek var. Evet, bir kasa çilek. Kendi notumu da mutlaka yazıyorum bak uygun şemaya. Kaç kilogramdı? Bakın burada 6 kilogram. Evet, 3 kilogram ile reçel yaptı. Bir kasa çileğin 3 kilogramı ile reçel. Evet, reçeli buldum bakın. Ne kadardı? 3 kilogram. Hemen buraya yazıyorum. 3 kilogram. Peki 2 kilogramı ile dondurma. Bakın bir dondurma külahı yapılmış. Dondurma demiş. Buraya da 2 kilogram yazabilirim. Evet. Kalan çilekleri Elif ve arkadaşlarına verdi. Bakın Elif ve arkadaşlarınınki burası. Kalan çilekleri almış bunlar. Çilekleri verdi annesi değil mi? Evet. Evet. Peki ne diyor? Elif ve arkadaşları kaç kilogram çilek yedi? Tam da şurayı soruyor işte. Hemen bakın özel işaretler koymak, kendi özel işaretlerinizi koymak çok önemli çocuklar. Şuraya bir koca soru işareti koymak güzel bir şey. Peki ne diyor? Elif ve arkadaşlarının yediği çileği bulun. Şurayı bulacakmışız. Kaç kilogrammış çilek? 6 kilogrammış. Nasıl yapalım? Evet. Ne yapalım? Şimdi 6 kilogramımızı bakın şuradan şunlarla modelleyebilirim. 2, 4, Evet, 5, 6 kilogram çilek. Bakın tam kasada hiç yenilmeden önce 6 kilogram çilek varmış. Elimize aldık. 2 kilogramıyla dondurma yapıyorlar bakın. Hadi yapsınlar. Dondurma için 2 kilogramı verdik. Değil mi? Ne yapacağız? Önce 6'dan 2'yi çıkarsak olur mu? Değil mi? Dondurma yapıldığına göre onu artık başka şeyde kullanamayız. 3 kilogramıyla reçel. Bakın elimdeki çileklerin 1 kilogram, 2 kilogram, 3 kilogram. Güzel. Evet. Geriye kalan çilek de kimin? Elif ve arkadaşlarının. Bakın bu da burası. Peki ne yapacağız o zaman? 6'dan önce 6'dan önce bakın 2 kilogramını dondurma için ayıralım. Çıkardık. 6'dan 2 çıktı. 4. 4 kilogram kaldı. Evet. Sonra 4 kilogramın 4 kilogramdan bakın 3 kilogramını da reçel için ayıralım. 4'ten 3 çıktı 1 kilogram. Bu kalan da zaten kimindi? Eliflerindi. Bakın Elif, Elif ve arkadaşlarının. Arkadaşlarının. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi bakın burada bu modeller gerçekten çok güzel işe yarıyor çocuklar. Ama problemin bir başka çözüm yolu yok mu diye sorabilirsiniz. Neden olmasın, değil mi? Ne yapabiliriz? Evet, bakın dondurma ve reçel yapılanları toplayabiliriz. Bakın buna birinci yol diyelim o zaman. Şuraya da ikinci yol diyelim. Peki dondurma ve reçel için ne kadar kullanıldı? 2 kilogram dondurmaya, 3 kilogram da reçele. 2 ile 3'ü toplasam olur mu? Toplayalım. 2, 3 daha 5 kilogram. Hiç kullanmadan önce kaç kilogramda? 6. 6'dan da 5'i çıkarsam olur mu? 6'dan 5 çıktı 1 kilogram. Bakın bu 1 kilogram tam da Eliflerin diye yazalım. Şimdi çocuklar bakın burada da bir bulduk, burada da bir bulduk. Bir problemi farklı şekilde, farklı yollardan çözmek demek, aynı sonuca ulaşmak demek. Hemen şuraya da Eliflerin yediği şeye de 1 kilogram yazmak istiyorum. 1 kilogram. Evet. Dedikten sonra bir başka probleme hemen geçelim. Bakalım. Taha 33 kilogramdır. Bakın elime renkli kalemimi yine aldım. Altını çiziyorum. Babası Taha'dan 41 kilogram daha ağırdır. Buna göre Taha ve babasının toplam ağırlıklarını bulunuz diyor. Taha 33 kilogram. Bakın uygun şemada ben bir Taha çizdim. Çocuklar şunu hiçbir zaman unutmayın. Matematik dersinde problem çözerken şeklin çok güzel olması gerekmiyor resmin. Burada bakın bir çöp adam çizdim. Boyu kısa olana Taha dedim. Boyu uzun olana babası dedim.
Hemen bilgileri yerine koyuyorum. Taha kaç kilogrammış? 33 kilogram. Babası Taha'dan 41 kilogram ağır. Babasının kütlesinde, babasının tartım sonucunda bir 33 kilogram var mı? Tabii ki var. Bir de ne var? 41 kilogram var. Ağırmış çünkü. Bu kadar fazlalığı var yani babasının. Buna göre Taha ve babasının toplam ağırlıklarını bulunuz diyor. Eşittir soru işareti. Peki nasıl yapacağız o zaman? Ne yapalım? Bir, önce babasının bir kütlesini bir bulalım mı şurayı? Acaba babası kaç kilogram? Bunu nasıl yapabiliriz? 33 ile, evet bak sevgili dostlarım oradan diyorlar ki Leyla öğretmen 33 ile 41'i toplarsan babasının ağırlığını bulursun diyor. 3 1 daha 4, 4 3 daha 7, 74 kilogram. Babası 74 kilogrammış. Şuraya kırmızıyla yazıyorum bak. İkisinin ağırlığını sorduğuna göre ben burada ne yapmalıyım? Ne yapalım? Toplayacağız değil mi bu? Taha ile babasının ağırlığını toplamamız gerekiyor. Hatta şöyle yapabilirim. Toplayalım. Peki Taha kaç kilogramdı? 33. Babası 74. 74'ü yazdım. Altına da 33'ü yazdım ve topluyorum. 4 3 daha 7. 7 3 daha 10 değil mi? 107 kilogram. Peki buraya da yazabilirim. 107 kilogram. Hepsi ikisinin birlikte ağırlığı. Burayla da kontrol ediyorum. Bak Taha'nın ve babasının ağırlığı burada bulmuş olduk. Evet, hemen bir sonraki problemime geçiyorum. Diyor ki Ardalar marketten ikişer kilogramlık iki kutu yoğurt almışlar. Bakın ikişer kilogramlık iki kutu yoğurt. Evet, üçer kilogramlık 4 kutu zeytin aldılar. Ardalar marketten aldıkları yoğurt ve zeytinlerin toplam kütlesi kaç kilogramdır? Ardalar marketten ikişer kilogramlık iki kutu yoğurt. Bakın yoğurtlar burada. Her biri 2 kilogram çocuklar. Bu da 2 kilogram. Evet. Üçer kilogramlık 4 kutu zeytin. 1 kutu, 2 kutu, 3 kutu, 4 kutu zeytin. Kaçar kilogram? Üçer. Bakın üzerlerine yazıyorum. 3 kilogram. Bakın. Evet. Aldılar. Ardalar marketten aldıkları yoğurt ve zeytinlerin toplam kütlesi dediğine göre şuraya şöyle kocaman bir artı koysam olur mu? Eşittir soru işareti. Hadi bakalım. Şimdi burada kaç tane 2 var, değil mi? 2 kere 2. O da eşittir 4 kilogram. Bakın 4 kilogram ne? Yoğurt. Evet. Peki zeytin 1 kere, 2 kere, 3 kere, 4 kere 3 kilogram. O da eşittir 4 kere 3 deyince 3, 6, 9, 12 kilogram.
Evet, ne yapacağız sonra? Buraya bir artı koydum. Aslında şuraya da koysam güzel. Eşittir soru işareti. Çünkü toplam kütleyi soruyor. Ne yapacağım peki o zaman? Evet, 4 ile 12'yi toplayacağım değil mi? 12, 4 daha, 4, 2 daha, 6. Evet, bir aşağıya. Evet, 16 kilogram. Evet, toplam kütle. Toplam kütle dedik. Evet sevgili çocuklar, sevgili dostlarımla birlikte hazırlamış olduğumuz problemlerin çözümü burada sona erdi. Bir dahaki videoda sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın çocuklar.